Bize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Word, Excel ve PowerPoint'in
5 temel ortak özelliğini konuşacağız.
5 temel ortak özelliğini konuşacağız ve aynı zamanda biraz da sohbet ederek geçecek bu video.
Evet. Başlamadan önce ne diyoruz?
Kanalımıza abone olup videolarımıza like atıp yorum yaparsanız çok, yani kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz ve yorumlarda istediklerinizi yazarsanız onları da yapmaya çalışırız. Mesela istediğiniz konuları.
Aynen öyle. Asya'nın da dediği gibi özellikle arkadaşlar bundan sonra çekeceğimiz videolarda bizden hangi konuda video çekmemizi istediğinizi lütfen belirtin ki biz de çok böyle kendi kafamıza göre gitmeyelim. Yani biz burada sizlere fayda sağlayacağımız, sizlerin gerçekten beğeniyle izleyeceğiniz şeyler yapmak istiyoruz. Bunun için de öncelik sizin talepleriniz, sizin istekleriniz. Siz bizden ne talep eder, ne isterseniz biz de ona göre video hazırlamaya çalışırız.
Evet.
O zaman başlayalım. Asya bize Word, Excel ve PowerPoint'in temel özelliklerini gösterir misin?
Baba ilk şu ikinci dokümanları kapatıp video yapalım.
Hayır hayır, kapatmayalım. Kalsın Document 2.
Tamam. Şimdi öncelikle Word, Excel ve PowerPoint'in üçünün de 5 temel dediğimiz gibi ortak özelliğinden bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle Excel'e geliyoruz.
Document 2'ye gelir misin?
Tamam.
Evet, Word'den başlıyoruz.
Şimdi şuradaki file yazısı, yani adı dosya olan.
Evet, Türkçesi dosya, İngilizcesi file.
Evet.
File diye yazıyor. İngilizce file diye okunuyor.
Niye info demiştim? Evin şuradan açıyorum.
O önemli değil. Hayır. Orada en üstte info geliyor.
Ha, tamam. Şimdi
Çok özür diliyorum Asya'cığım.
tamam.
Bir kez daha burayı tekrar ediyorum. Word'de ki birazdan Excel ve PowerPoint'te de göreceksiniz.
Evet.
Dosya menüsü diye ortak bir menü var. Dosya. İngilizce file diye yazılıyor, file diye okunuyor. Türkçesi de dosya. Evet, devam edelim.
Bu kısımda şimdi new yeni demek. Burada new kısmına geldiğimizde blank document, yani yeni dosya açabiliyoruz. Mesela buna tıklarsak burada Word'de yeni dosya açıyor veya bunun daha kısa bir yolu var. Buradayken CTRL N'ye basarsak direkt yeni bir sayfa açıyor.
Evet. Peki niye CTRL N?
Çünkü new'in N'si.
Aynen öyle.
Peki diğer ortak özellik, diğer özellik ne file'da?
Ondan sonra file'a tekrar gideyim bir dakika. Baba mouse mu? Ha, tamam. <laughs> Bir an takılmış da. Şimdi open kısmında da open aç demek. Yani açmak. Burada da mesela kayıtlı olan dosyaları açabiliyoruz.
Daha önceden kayıtlı olan dosyaları açıyoruz.
Evet. Save Kaydet demek. Ay, save kaydet demek. Save kaydet.
Evet.
Bir dakika.
İlk defa kaydediyorsak Save as penceresi gelir. Ama daha önceden kaydettiğimiz bir dosya için direkt üstüne kaydeder. Yani Save as'i bir daha bize açmaz.
He, tamam. Save kaydet, save as de bir istediğin adla, yani istediğimiz adla istediğimiz dosyayı kaydedebilmemizi sağlıyor.
Türkçesi de farklı kaydet.
Evet, Türkçesi de farklı kaydet olacak. Print yazdır demek. Burada üstelik mesela yazdırmak için bir şey koyduğumuzda o resmi burada bir ön görünüş yapıyor. Nasıl göründüğünü burada gösteriyor. Ona göre yazdırabiliyoruz.
Evet. Şimdi Excel ve PowerPoint'te de tekrar Excel'e bir gelir misin önce? Excel Book 2'ye gel mesela. Yine File'a tıkla.
Burada da aynısı olacaktır.
Bakın New, Open, Save, Save As ve Print. 5 tane temel komut. New yeni, Open aç, Save kaydet, Save As farklı kaydet, Print de yazdır. Excel'de de Print'e bastığınızda eğer dosyanızın içi doluysa burada ön izlemesini yapar.
Ama bizim şu an hiçbir şey olmadığı için hiçbir şey göstermiyor.
Aynen öyle. PowerPoint'e de tıkla.
PowerPoint'te de aynısı.
Presentation 2. Yine File'a tıkla. File.
Hepsinde aynı.
Evet. Yine New, Open, Save, Save As ve Print. Yani yeni.
Aa, burada niye böyle çıktı?
Bunlar şablonlar. Yeni bir tane açmak istediğin zaman sana hazır şablonları sunuyor. Özellikle PowerPoint'te hazır şablonlar var. Hani biz iki video önce PowerPoint'te tasarım ve animasyonu anlatırken tasarım uygulamıştık ya.
Evet. Evet.
Onları en başta hazır tasarımları kullanarak da açabiliyorsun.
Ha.
New yeni, Open aç, Save kaydet, Save as farklı kaydet, Print yazdır.
Burada yine bir ön izleme yapacaktır. Dediğim gibi bizde hiçbir şey koymadığımız için göstermiyor ama mesela bir şey Excel'de bir şey yazsak, Word'de ve PowerPoint'te bir resim koysak ya da bir şey koysak, kopyalasak burada ön izlemesini yapacak.
Peki Asya, New için CTRL N dedik ya, klavye kısa yolu New'ın.
Share'da da. Evet.
Onu uygulamana gerek yok şu anda. Sormak istediğim şu. File'a tıklar mısın lütfen tekrar?
Tamam.
Mesela burada open diyor, değil mi? Hemen altında open.
Evet.
Yani kayıtlı bir dosyayı aç. Şimdi bu open'ın sence klavye kısa yolu nedir? New'la aynı mantık.
CTRL O.
Evet. CTRL O değil mi?
Mesela save'de de CTRL S mi?
Aynen öyle. Save'de de CTRL S.
Info'da da CTRL I.
Onu tam bilmiyorum. Save as, bak save as mesela CTRL S değil.
Belki.
Save as'i çok az kişi bilir. Save as F12. Hani klavyede F1'den F12'ye kadar fonksiyon tuşları vardı ya. F12. Ben F12 diye okuyorum. F12. Save as'in klavye kısa yoludur. Mesela dosya menüsünden çık. Dosya menüsünden çık. F12'ye bas.
Şu mu?
Evet. F12 yazıyor üstünde. Heh. Bak farklı kaydet penceresi geldi.
Aa!
F12'de Save as'in klavye kısa yoludur. Peki bunu kapat. Cancel de. Yine file'a bir git. O son temel özelliğimizin klavye kısa yolunu da konuşalım. P ne? Ya pardon. Print'in klavye kısa yolu ne?
Aman CTRL P.
Evet. CTRL P. Çok doğru.
Hep ilk harfleri.
Genelde çok doğru. Klavye kısa yolları komutların İngilizce isimlerinin baş harfleri ve CTRL tuşundan oluşuyor.
Ama evet.
Bu arada çok özür diliyorum.
Tamam.
Türkçe kullanıyorsanız new değil yeni, open değil aç, save değil kaydet, save as değil farklı kaydet, print değil yazdır diye görürsünüz. Ama Türkçe'de klavye kısa yolları değişmez. İngilizce isminin baş harflerine göredir yine.
Evet. Bir de share'da paylaş demek, burada da bir şeyler paylaşabiliyor muyuz?
Özellikle Outlook kullanıyorsanız e-posta gönderimleri için şirketlerde çalışanlar bunu daha iyi bilir.
Mesela benim annem telefonu bu.
Gibi, aynen öyle. Burada e-mail'e tıkladığın zaman direkt dosya üzerinden Outlook'u açar. Outlook'tan da bu üzerinde çalıştığın dosyayı e-posta olarak göndermeye hazır hale getirir.
Bir de evet bir şey söyleyeceğim. Bir de save, hani hepsinin ilk harfi klavye kısa yolu da CTRL'de mesela info'ysa, yani sizde Türkçe olacak da ben şimdi İngilizce söylüyorum. Info'ysa I, ay neyse ne, open'sa O falan yapıyoruz ama save as'te F12, F12 yani F12 tuşuyla yapıyoruz.
Bir kez daha söyleyelim, F12, evet. Klavyeden F12'ye basıyoruz.
O şekilde yapıyoruz.
Aynen öyle. Evet, istersen bugün burada noktalayalım. Noktalamadan önce şunu diyelim videomuzu izleyen arkadaşlar için. Bir kez daha söylüyorum. Lütfen eğer Özellikle istediğiniz bir konu varsa bunu yorumlarda belirtin. Biz de bu konuları görelim. Hatta ilerleyen günlerde Instagram'da da sizlere soruyor olacağım. Instagram hesabımız da İlker Sonmez Asya şeklinde. Yani bizleri oradan da takip edebilirsiniz.
Evet.
İlker Sonmez Asya. Instagram hesabımızda da bizden hangi konularda video istediğinize dair sizlerin yine fikrini alıyor olacağım.
Evet.
YouTube'da bu videoyu izlerken aynı şekilde yoruma lütfen istediklerinizi söyleyin, belirtin.
Evet. Biz de ona göre videolar çekelim, sizlere de istediğiniz bilgileri vermiş olalım.
Yine kapatmadan bunu sen yap. Bir hatırlatmalarımızı tekrar yapalım.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız ve videolarımıza like atarsanız çok mutlu oluruz. Aynı zamanda babamın da hep hatırlattığı gibi yorumlara da isteklerinizi, yani istediğiniz konuları yazarsanız onları da çekmeye çalışırız.
Evet, o zaman kapanışı yapalım.
3, 2, 1.
2, 1.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.